Yok, kamerayı çevir. Tamam.
<laughs> Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın güzel kulları. Mekke-i Mükerreme'den Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mekke-i Mükerreme'den Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izinin bulunduğu, bizzat namaz kıldığı ve Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha ile birlikte buluştuğu bir mekandayız. Mescid-i İcabe'deyiz. Yani Hazreti Hatice annemizle buluştuğu mekandayız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 39 yaşlarına geldiğinde kendisine yalnızlık serdiriyor ve Allah'ın takdiriyle kendisini Nur Dağı'na, o mağaranın bulunduğu mekana bırakıyor. Orada tefekkür ediyor, düşünüyor o günkü cahiliye dönemini, insanların durumunu ve zaman zaman da oradan çıkıp annemizle anlaştığı günde öğle vakti annemiz evinden çıkıp, Kabe'nin yanındaki evinden çıkıp buraya yemeği getiriyor. Peygamberimiz de Nur Dağı'ndan inip buraya geliyor ve burada buluşup bu Mescid-i İcabe'nin olduğu yerde buluşup anlaştıkları bir vakit zaman diliminde burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a annemiz Hatice yemek getiriyor. Peygamberimiz de buradan alıp kendisi yine tekrar mağaraya dönüyor, izdivaya çekiliyor. Annemiz demiyor ki ya Muhammed kendini niye o dağlara vurdun, ne işin var diye bir şey söylediği yok. Çünkü teslimiyet abidesi olan Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en büyük destek olan, en büyük destekçilerinden biriydi. İşte burada da Hazreti Hatice annemizle buluştuğundan dolayı buraya Mescid-i İcabe olarak yapılmış. Bu Osmanlılar döneminde yeri belli olsun diye biliyorsunuz zaten. İlk önce Abbasiler döneminde yapılıyor. Medine-i Münevvere'de de burada da genelde yerleri belli olsun diye özellikle Hazreti Ömer Efendimizin oğlu yaptırıyor bunu genel olarak yerleri. Ama daha sonraki zaman diliminde de ecdadımız yerleri bozulmasın, kaybolmasın diyerek de bu yeri belli etme adına, tescil etme adına bu mescidi icabeyi inşa ettiriyor. Bugün burada namaz kılınıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretten önce, hicret etmeden önce de yine burada bulunmuş, namaz kılmış ve aynı zamanda veda haccına geldiğinde işte vefatından önceki en son haccıdır zaten, bir defa haccı var Peygamberimizin. Veda haccına geldiğinde yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yine dönüşü burada çadırını kurmuş, o günü yad etme adına burada kalmış ve namaz kıldığı yine rivayetlerin arasında. Allah'ım bizleri de Peygamberimizin izinde yolunda bulunmayı nasip eylesin.
Böyle güzel mekanları da siz güzel insanlarullah diyelim. Mekke-i Mükerreme'deki güzel mekanlardan biri. Şu hemen az ilerimizde de Osmanlı Mescidi diye geçen yine mekan var burası. Hemen onun arka tarafında da Osmanlı Kışlası var. Evet. Yanımızda da yakışıklı bizim Haluk kardeşimiz var. Haluk, ne dersin sen de bu noktalarda bu güzel yerlerle ilgili?
Hocam, Allah'ım herkese gelmeyi nasip etsin inşallah. Hepinize buralarda gelmeyi nasip etsin. Başın üstünde yeriniz var. Hepinize hizmet veya yardım edeceğim inşallah.
Eyvallah. Evet, Allah razı olsun. Haluk kardeşim burada mihmandardır. Allah razı olsun Allah'ın misafirlerine. Ve yanımızda yine güzel insan Mustafa ile Mehmet abim var. Bolu'nun güzel insanları, Mudurnu'nun yakışıklı güzel insanları elhamdülillah. Kapısı açıksa da Mescid-i İcabe'ye bir girelim inşallah. Evet. Şöyle şeyi de göstereyim şöyle size Mescid-i İcabe. Burası hemen şu kısım Mekke Belediyesi. Mekke Belediyesi'nin yakınında olan bir yer. Eyvallah. Tamam. Evet, tadilat tamirat olduğundan dolayı yeni inşaatlar var. Evet, burada da yine ayeti kerimeler olsun, hadis-i şerifler olsun buralarda yazılı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Burası da Mescid-i İcabe. Tekrar diyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hazreti Hatice annemiz ile buluştuğu, annemiz Hatice'nin evinden çıkıp yemek getirdiği mekan. Ve buraya bu mescit inşa edilmiş elhamdülillah. Evet. Selam olsun sizlere, sizin gibi güzel insanlara. Allah'ım siz güzel insanları da kısa zaman diliminde inşallah buralarda ziyarette bulunmayı, buralara gelip namaz kılmayı, namazlarınızı eda etmeyi Rabbim lütfetsin, nasip eylesin. Bu güzel mekandan sizlere selam olsun. Bizleri, sizleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda ve izinde bulunmayı, hayatımızın son demine kadar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şuurunu, ahlakını yaşamayı Rabbim sizlere, bizlere nasip eylesin inşallah. Evet, tekrar yeni gelen insanları hatırlatma babından diyeyim canlı yayınımızda. Hazreti Hatice annemiz ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat buluştukları mekandır burası.
Ve Peygamberimizle ne zaman buluştu? 39 yaşlarına geldiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine yalnızlık sevdiriliyor. Nur Dağı'na çıkıyor. Nur Dağı'nda da erzağı bittiğinde, yemeği bittiğinde, ihtiyacı olduğunda annemizle anlaştıkları belli bir günde annemiz evden erzakları alıp geliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Nur Dağı'ndan iniyor. Geliyorlar, burada buluşuyorlar. Buluştukları mekandır burası. Peygamberimizin burada namaz kıldığı rivayeti var. Ve tekrar hac zamanında, veda haccında da Mina dönüşünde burada çadırını kurup burada kaldığı, konakladığı ve burada namaz kıldığı ve dua ettiği yer. Yine Kabe'den sonra en önemli yerlerden biri diye de geçer. Tabii ki diğer Arafat mı, Müzdelife var, Mina var. Her tarafı kutsal ama Mekke-i Mükerreme'nin her tarafı güzel. Sizlere selam olsun inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mekke-i Mükerreme'den, Mescid-i İcabe'den inşallah selamlar. Bir de ön kameradan şöyle sizlere mescidin genel görüntüsünü vereyim. İnşallah bir gün Rabbim burada da sizlere namaz kılmayı nasip eylesin.